Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Taner Durmaz. Diğer videolarımda da bahsettiğim gibi, az önce yani bir önceki videomda bahsettiğim gibi TAG'ın yasal olup olmadığını herkes çok merak ediyor. Ben de tabii bu işe başlarken çok merak ettim, araştırdım, işin içine girdim. Riskleri var mı yok mu, bunların hepsini bu videoda bahsedeceğim arkadaşlar. Şöyle bir durum, TAG ne yazık ki yasal değil arkadaşlar. Ama kime göre, neye göre yasal değil? Oğuz Alper Ökten hatır taşımacılığı altında yasal olduğunu söylüyor. Bu anayasamızda hatır taşımacılığı olarak yasal arkadaşlar. Hatır taşımacılığı ne? Hatır taşımacılığı bir yerden bir yere giderken herhangi bir ücret talep etmeden, yani atıyorum otostop çekiyor bir insan, herhangi bir ücret talep etmeden alıyorsunuz, götürüyorsunuz. Buna hatır taşımacılığı deniyor. Bu yasal arkadaşlar. Hatır taşımacılığı dediğimiz olay yasal. Anayasada var bu. Anayasamızda var. Ama şöyle de bir şey var. Hatır taşımacılığı altında yapıyorsunuz takı. Uygulama hiçbir şekilde sizden yani komisyon almıyor, ücret almıyor. Ama vergi ödemiyorsunuz. Vergi ödemediğiniz için, herhangi bir şirket altında yapmadığınız için yasal kabul görmüyor arkadaşlar bu. Şimdi baktığımızda benim de araştırdığım kadar bir İzmir'deydi yanlış hatırlamıyorsam, İzmir'de bir arkadaş bir yerden bir yere giderken hatır taşımacılığı altında 4 tane yolcu alıyor ve yolculardan işte çevirmeye giriyorlar. Çevirme doğrultusunda arkadaşlar yakalanıyor, işte aracı bağlanıyor falan filan. Diğer videomda hepsinden bahsedeceğim. Neler oluyor, neler yapmanız gerekiyor, bunların hepsini söyleyeceğim bir dahaki videoda. İşte dediğim gibi mahkemeye veriyor. Mahkeme doğrultusunda da yasa olarak hatır taşımacılığı okey, ama diyorlar ki sen korsan taşımacılık ücret aldığın için korsan taşımacılık yapıyorsun. Korsan taşımacılıktan dolayı cezasını basıyorlar arkadaşlar. Cezayı TAG ödüyorum arkadaşlar. Bunu da dediğim gibi hepsini diğer videomda hepsini açıklayacağım size. Yani yasal olup olmamasıyla alakalı bana sorarsanız yasallaştırılması gerekiyor mu? Bu tamamen yasallaştırılması gerektiğini düşünüyorum. Neden yasallaştırılması gerektiğini düşünüyorum? Çünkü diğer videolarımda da bahsettiğim gibi bir baktığınız zaman sabıkasız, tamamen sabıka kaydı temiz, kimin geldiğini uygulama üzerinden fotoğraftan görebiliyorsunuz. Kimleri taşıdığınızı görebiliyorsunuz. Yani Herhangi bir sıkıntı olduğunda puanlama sisteminde zaten uygulama otomatikman devre dışı bırakıyor sizi, çalışmanıza izin vermiyor. Ne bileyim, devlet açısından bakarsanız bunu vergilendirilebilir, vergi olarak kazanç sağlayabilir. Yolculukları her şekilde talebini, yani atıyorum bir yerden bir yere gittiğinde, yani uygulama üzerinden kullanacağı için ve yasallaştırıldığında baktığınızda otomatikman devletin de kazancı oluyor, sürücünün de kazancı oluyor, kullanıcının da kazancı oluyor. Yani böyle vergiye tabi tutulduğunda bence yasallaştırılabilir. Bu süreç devam ediyor arkadaşlar. Çok ciddi bir çatışma var. Uzun süredir çok ciddi çatışmalar var. Uber'i biliyorsunuz, duymuşsunuzdur hepiniz. Uber de zamanında taksiciler tarafından çok ciddi baskı altına alındı. İnsanlar biliyorsunuz lüks araçlarla, yani VIP araçlarla taşımacılık yapıyordu. Güzel de kazançlar sağlıyorlardı. Çoğu taksici tabii buna karşı geldi. İşte çağırdılar, işte dövdüler, işte darp ettiler, bir şey. Bu tarz şeyler yaşandı. Uber'i bir şekilde yasa olarak yok ettiler. Ama yasa olarak yok ettikten sonra Uber'i bu sefer taksiciler kullanmaya başladı. Ki Uber kullanıyor musunuz bilmiyorum. Ben kendim kullanmıyorum. Uber çağırdığınızda direkt normal sarı taksi ya da VIP taksi geliyor. Şimdi şeyi ele aldığımızda bakarsanız TAG için de aynı şeyi yapıyorlar. Mesela TAG'ta da çoğu yolcu çağırıyorlar, sürücü arkadaşları çağırıyorlar ki geçenlerde yaşanan şahit olduğunuz mu bilmiyorum ki sosyal medyada, internette var. Araştırsanız yaşlı bir amcamızı çağırmışlar. İşte bir daha yaparsan bu işi yok senin kemiklerini kırarız da yok şöyleydi yok böyleydi. Ah, acayip bir tehdit. Yani tamam kardeşim, bu adamlar da ekmek kazanmaya çalışıyor. Sonuçta bir şekilde ekmeğini çıkartmaya çalışıyor. Yasal değil ama taksicilik yapmaya kalktığında da işte taksi belgesiydi, bilmem nesiydi. Taksi bulamıyorsun. Taksilerin vergileriydi, plaka parasıydı. Çalıştırman için araç gerekli. Bu da bir ticaret. Okey. Buna da saygı duyuyoruz. Ama hiçbir şekilde şu an taksicilerden herkes şikayetçi. Yani duyduğum kadarıyla sosyal medyada dönen şeyleri söylüyorum. Bu tamamen TAG'ı koruyorum veyahut da TAG'ı savunuyorum için söylemiyorum arkadaşlar. Bu görünen köy kılavuz istemez mantığıyla söylüyorum. Şu an Oğuz Alper Ökten bunun savaşını veriyor.
Yani yasalaştırmaya çalışıyorlar Martı TAG'ı. Bildiğim kadarıyla da zaten Avrupa, Amerika borsasına giren tek Türk firma diye biliyorum TAG'ı. Şu an süreç devam ediyor arkadaşlar. TAG tamamen şunu savunuyor. Biz diyor hatır taşımacılığı yapıyoruz. Taksiciler de diyor ki bunlar korsan taşımacılık yapıyor. Bununla ilgili bir yasal süreç var. Yasal süreç devam ettiği için de her yerde TAG'ın reklamları var arkadaşlar. TAG nasıl reklam veriyor? Yasal süreç devam ettiği için TAG reklamlarını veriyor arkadaşlar. Yani her yerde TAG reklamları var. Ama bir yandan baktığınızda sürücü olduğunuzda ya da yolcu olduğunuzda sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Cezaları var. Ceza kesiliyor. Bir dahaki videomda ne kadar ceza kesiliyor, ne oldu, nasıl ilerledi, süreç nasıl ilerliyor, başınıza neler gelebilir, bunların hepsini anlatacağım zaten. Yani kısacası arkadaşlar TAG şu an için yasal değil ama TAG'a göre hatır taşımacılığı olduğu için yasal arkadaşlar. Yani bugünlükte anlatacağım TAG'ın yasal olup olmamasıyla alakalı anlatacağım da bu arkadaşlar. Tekrar bahsettiğim gibi yani çok ciddi bir çatışma var bu konuyla alakalı. İnşallah her iki taraf için de hayırlı olur. Herkes için hayırlı olur. Bu kadar insan canı yanmaz. Bu kadar insan problem yaşamaz. Sürücüler olarak söylüyorum. Yolcular için de aynısını söylüyorum. Bahsettiğim gibi arkadaşlar bu videoları ben kesinlikle birini kötülemek ya da birini poplamak için yapmıyorum. Tamamen kullanıp kullanmamak sizin tercihiniz. İster taksi kullanın, ister TAG kullanın. Ben tecrübelerimi aktarıyorum. Yaşanmışlıkları size aktarıyorum. Başınıza gelecek şeyleri, gelmeyecek şeyleri, olumlu taraflarını, zararlı taraflarını anlatmaya çalışıyorum. Yaşadığım için ve sosyal medyada bulamadığım için, yaşadıklarımın arkasında neler yapacağımı bulamadığım için ben bu videoları sizlere çekiyorum. Umarım bir sıkıntı yaşamazsınız. Tamamen tercih doğrultusunda kullanıp kullanmamak da sizin elinizde. Bugünlük de bu videoya son veriyorum. Kusura bakmayın, konuşamadım. O zaman arkadaşlar bir dahaki videomda çok önemli bir konuyu ele alacağım. TAG'ta yakalandım. Nasıl yakalandım? Başıma neler geldi? Sonucunda nasıl bir yol izledim? Nerelere gidiyoruz? Bunları ele alacağım. Artık siz de beğenin, yorum yapın, bildirimleri açın, abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.